Arkadaşlar ben Halil ibrahim Gül. Bugünkü videomuzun konusu Bitcoin ve fan tokenler. Bitcoin'e yine kısa bir değineceğim ve ondan sonra size e, fan tokenlerle ilgili ayrıntılı bilgiler aktaracağım. Bitcoin herkes uçtu kaçtı derken ben size zaten Bitcoin'in bu önceki videomda, ondan önceki videomda ayrıntılı grafiksel olarak anlattım. Bitcoin'in uçtu kaçtığı yok. Kasım ayı bizim için çok önemli. Kasım ayında son dibi yapma olanağı çok yüksek. Son dibi yaparsak, yani buradan on üç bin sekiz yüze inersek oradan hızlı bir şekilde o otuz altı aylık yükselişe geçeceğiz ve ben bunları e, size haftalık, günlük olarak zaten anlatacağım. Yani elli dolar, yüz dolar, iki yüz dolar, üç yüz dolar çıkınca hemen büyük fenomenler, bak büyük fenomenler, tamam uçtuk, kaçtık, yirmi sekiz bin, elli bine gidiyoruz diye yaygara kopartıyorlar. Bu piyasada fırsatlar bitmez. Sabırlı olan her zaman kazanır. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Sabırlı olan kazanır. Kripto para piyasası içerisinde sabırlı olan, böyle günlük alsatlar kovalamayan kişiler mutlak işte ev, araba sahibi olmuştur. Ben aldım iki sene sonra sattım, ben aldım üç sene sonra sattım diyen arkadaşınız varsa emin olun işte bire kaç kazandıklarını daha iyi anlarsınız. Şimdi burada Bitcoin ile ilgili Kasım ayı bizim için önemli. Öyle elli yüz dolar, üç yüz dolarlık yükselişler yükseliş başlatmaz. Ve şu an on dokuz bin dolarlarda gezen, on dokuz bin dört yüz, on dokuz bin üç yüz bandında gezen Bitcoin Kasım ayında dip yapma olanağı çok yüksek. Dip yapmaksa buradan yükselişe başlarız ama dip yapma olanağı çok yüksek. Göstergeler dip yapacağını gösteriyor. Ben Bitcoin ile ilgili düşüncelerimi bu şekilde paylaştım. Bunlar bir yatırım tavsiyesi değildir. En önemli olan fan tokenlerle ilgili düşüncelerimi paylaşacağım. Şu an ekranlarımda görmüş olduğunuz gibi fan tokenleri açtım. Şimdi burada bir sürü fan token var. İşte Fenerbahçe düşüncelerimi paylaştım. Ee, Napoli ile ilgili şu an ekranlarımda gördüğünüz gibi T L paritesini açtım. Burada işte Roma, Trabzon, Atletico Madrid, Barcelona, Paris Saint Germain vesaire, Galatasaray. Şimdi ben size geçen fan token videolarımda ayrıntılı bir şekilde ne dedim? Fan tokenler hiç kimseye söylemeden arzı yükseltti demiştim. Ve bunu eski videolarımdaki ekran görüntülerini alarak sizlere paylaşmıştım. Şimdi e, C Z borsasını bunu aşağı linkte paylaşacağım. E, dolaşımda ne kadar fan token var? Bu çok önemli çünkü arzın yükselmesi demek fiyatın baskılanacağını ve sabit ya da aşağı doğru e, grafiksel olarak düşeceğini gösterir.
Şimdi şöyle ekranlarımda açılmasını bekliyorum. Neden açılmıyor? Yani uzay çağında yaşıyor. Şu an internetim, evet, internetimle ilgili sorun yaşıyoruz. Şimdi iPhone'a bağlanıyorum. iPhone'uma bağlanarak internetim hızlanacağını düşünüyorum. Yani şu an ağda yoğunluk da olabilir. Şimdi hani şu an ağda bir problem olduğunu düşünüyorum. Çünkü çok önemli bilgiler anlatacağım. Şu an internetimle ilgili bir problem yaşadığımı düşünüyorum ama şu an şimdi A C Milan'a girelim. Şimdi dolaşımda ne kadar vardı? Ee, A C Milan'da. Nedense ağda bir problem var galiba. Toplamı yirmi milyon olan, yani yakınlar da geldi, yirmi milyondan düştü. Ee, toplamda dört nokta yüz seksen iki yüz bin adet dolaşımda var. Görmüş olduğunuz bu kitli. Bu C Z'nin kendi elinde buradan piyasaya sürüyor. üç milyondu, işte dört milyon beş milyona yakınlaştı. Hepsinden biner adet piyasaya sürdü. İşte A C Milan'a baktık. bir milyon adet piyasaya sürdü on beş gün önce. Şimdi hani inanmayan arkadaşlar olabilir. Hemen fan markete girelim. Fan marketten de görelim. Mesela ne diyelim? Paris Saint Germain örnekte ne diyor? İşte dolaşımda üç nokta sekiz yüz otuz sekiz bin adet var diyor. Doğru mu? Hemen Paris Saint Germain'e gidelim. Hani bunlarla uğraşmaya. Paris Saint Germain dünyanın en iyi takımlarından biri. İşte şimdi blockchain ağı dediğimiz şey bu. Hemen şeffaf vaziyette dolaşımda ya da şeyde ne diyor? Toplamda yirmi milyon var diyor. Kitle olarak da diyor on beş milyon. Bunu on beş milyon olarak baz alıyoruz. Yuvarlıyoruz hesabı. on beş milyon. Dolaşımda yani ne olmuş oluyor? beş milyon adet dolaşımda var. Gelelim hadi. CoinMarketCap'e bu kadar üç nokta dört milyon diyelim bu. Yani bir nokta iki yüz bin adet sürmüşler piyasaya. Fiyat ondan baskılanmış. Ama ben bütün hepsini böyle C Z ağında kontrol ettiğimde kontrol ettiğimde şöyle gelelim. Milan'a da bakmıştık. Barcelona'ya bakalım. Barcelona ne diyor? kırk milyon adet var. Dolaşımda diyor ki dört nokta altı yüz bin adet dolaşımda diyor. Hemen bakalım. Burada yazan doğru mu? Piyasaya ekstradan Barcelona sürmüşler mi? Ya da güncellediler mi? Barcelona'yı göremedim. Şöyle yazayım bari göremediğim için. Barcelona dedim. Barcelona'nın sayısı neden yüksek anlamadık. Hızlı bir şekilde yakımlarla birlikte umarım sayıyı on milyona kadar düşürürler. Şimdi burada geleceğim noktaya en önemli bir fan token gözüme çarptı. Takım başarılarını da gösteriyor.
Böyle. Ne diyor? İşte otuz beş milyon kilitli. Görmüş olduğunuz gibi otuz beş milyon kilitli. Burada yazan burayı güncellemişler. Doğru sayı. Şimdi burada benim gözüme şu çarptı. Napoli. Napoli iyi gidiyor. Şöyle Napoli. Napoli maçı diyelim. Kısa da aratalım. Napoli puan durumu. Napoli ligde başarı gösteriyor. Ekstradan Şampiyonlar Ligi'nde de başarılı. Şampiyonlar Ligi'nde de güzel. Ondan sonra milli takımda on beş oyuncusu var. Kendi milli takımında. Ben şimdi işte araştırmalar yaparken hani sürekli video çekmiyoruz ama sonuçta bu piyasada olduğumuz için sürekli araştırma yapıyorum. Sizlere bilgi toplamaya çalışıyorum. Hani nerelerde fırsat var. Napoli, hemen şuradan Napoli'ye gelelim. Napoli, bak hepsinden beşer milyon adet var. Napoli diyoruz, hemen direkt şurada çıkıyor karşımıza. Napoli ligde başarı gösteriyor ve Napoli'nin dolaşımda ne kadar? Gördünüz işte Arsenal, Barcelona hep beş milyon beş milyon dolaşımda. Galatasaray'a da bakacağız. Napoli bak burası çok önemli. bir nokta üç yüz elli bin adet dolaşımda. Ha, orada yazan her zaman burada yazan doğru değil. Bak şurada yazan doğru değil. Burayı fan tokenleri takip ediyorsanız ve bunlardan para kazanmak istiyorsanız burada yazan doğru değil. Bak doğru değil. Güncel değil yani her zaman. Demin baktık güncel değildi işte. Paris Saint Germain'de gördük. Önemli olan burada. Şöyle geliyoruz. Napoli. Şöyle girelim. Napoli orada aratamadık nedense anlayamadım. Şimdi Napoli dedik. Napoli gündüz ben baktıydım. Dolaşıma girmemişti. Burada yazan rakam bin üç yüz bin doğru. Şu an on milyon kilitli vaziyette. Chiliz'in elinde olan. Şöyle geldiğimizde burada yazan bir nokta üç yüz elli bin doğru. Şimdi Napoli yatırım yapan arkadaş neyi kontrol edecek? Bu ağda bu ağda Napoli'nin bu ağını da şöyle ben hemen kopyala yapıştım. Bu ağını da videonun altında paylaşacağım. Bu ağ, buradan transferler gerçekleşirse mesela ne? sekiz yüz elli sekiz bin adet değil mi? bir milyona yakın diyelim. yüz elli bin eksik. Bu ağ şurada gördüğünüz adres şu an şurada girmiş olduğumuz adres Paribu'ya ait. Yani hani ortalama yirmi dört tane şurada yazar birazdan. yirmi dört takım, yani yirmi dört takım var o ağda.
Aynen dediğimiz gibi. İşte bu ağdaki sekiz yüz elli bin adet e, Napoli Paribu ağında al satta açık, yani şu, şurada. Yani ne demek oluyor? Napoli gibi bir takım ligde başarı göstermiş, maç sonucu bir sıfır yenmiş Serie A'da e, puan durumuna baktığımızda ligde iyi gidiyor. Roma'nın üstünde, Inter'in üstünde, Juventus'u yenmiş. Yani güzel farklarla yenmiş. E, ligde iyi gidiyor. Şampiyonlar Ligi'nde de iyi gidiyor. Yani bu barış, başarısını devam ettirdi mi? Napoli bu sayıyla bakın. Bu arzla, dolaşım arzıyla, toplamı da az zaten. Bu arzla çok güzel yerlere gelir yani hani. Şimdi Galatasaray'da örnek göstermiştik. Galatasaray'a bakalım hemen. Sayıyı güncellemişler mi hemen? Bunlar önemli. Sayılar önemli. Dolaşımdaki sayı ve takımın başarısı çok önemli. Yani yani hani ayı sezonunda ya da boğa sezonunda çok etkilemiyor. Sayı çok önemli. Ne diyor? dört milyon dolaşımda diyor. Güncelleme yapmışlar mı? En son baktığımızda güncelleme yapmamışlardı. Şöyle şuradan takımlardan araştıralım. Şöyle gal diyelim. Gal diyelim. A'da bir yavaşlık var. Bir güncellemeler vardı C Z A'nda. Bugün şöyle baktığımızda e, gördünüz Napoli'nin dolaşımda bir milyon adet var. Galatasaray'ın dört milyon adet dolaşımda var. Burada en sonki videomda Galatasaray'da örnek vermiştim. Ee, Galatasaray güncellemeyi başarmışlar. Şu an güncellemişler. Paris Saint Germain neden güncellemediler? P S G diyelim. En son güncellenmemişti. Bir diğerki videomda anlatmıştım. Çünkü çok geç geliyor. Bir ay geriden geliyor gibi. Paris Saint Germain güncellenmedi. Şu başta dört yazacak. Toplamda dört nokta sekiz yüz otuz sekiz bin adet dolaşımda diyecek. Galatasaray görüyorsunuz. Toplam dört milyon adet dolaşımda. Şu adres, şu yani adresleri ezberledim. Şu adres Paribu'ya ait. Paribu'da şu an Galatasaray iki nokta üç yüz otuz dokuz bin adet alış satışa açık bir şekilde vatandaşın elinde mal var. Yani altı milyona yakında beş nokta sekiz yüz seksen yedi bin adet de e, C H Z'nin kendi elinde var. Alex'in elinde, istediği zaman piyasaya sürüyor. Bu da ister istemez fiyatta fiyat baskısı yapıyor. Görüyorsunuz. Bir dört milyon adet var dolaşımda. Napoli'den bir milyon adet var. bir nokta üç yüz bin. Yani sayı az dolaşımda ve ligde başarılar da gösterdi mi? Napoli'nin Mayıs-Nisan ayı gibi üç yüz T L'nin üstünde fiyat beklentim var. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Burada anlatmış olduğum hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Ben gördüğüm şeyleri analiz ediyorum. Tabi Napoli gider altıncı yedinci sırada bitirir. Bu de, demiş olduğum şeyler gerçekleşmez. Ama görmüş olduğunuz gibi son beş maçı ligde yendi. Şöyle geri dediğimizde de Şampiyonlar Ligi'nde de iyi gidiyor. Yani Şampiyonlar Ligi maçı da var yirmi altısında. Napoli'ye güzel bir fırsat verebilir. Burada anlatmış olduğum yatırım tavsiyesi demeden videomuzun sonuna geldik. Bitcoin ile ilgili düşüncelerimi söyledik. Bitcoin için acele etmeyin. Bitcoin bize güzel fırsatlar verecek. Ondan sonra da güzel yükselişler olacak. üç senelik yükseliş olacak. Çok adım adım.
Yani hani bir anda yükselmeyecek. Yavaş yavaş yükselecek. Bu videolarımda sadece Bitcoin ile ilgili on dakikalık videom gelecek yarın. Orada da anlatacağım Bitcoin işte on üç bine inerse oradan nereye çıkar ay içerisinde. Ondan sonra iki yüz bin dolara nasıl gidecek? Bunu ayrıntılı bir şekilde tane tane anlatacağım. Video da yarın geliyor. Fan tokenlerle ilgili anlatmam gerekenler e, bu kadardı. Fan tokenlerle ilgili C H Z'nin blockchain ağında hepsini tek tek bütün takımları görebiliyorsunuz. Videomun altında bu takımların listesi olan linki de paylaşacağım. Burada yazan her şey doğrudur. Şu an görmüş olduğunuz sayılar doğrudur. C H Z'nin kendi sitesi burası. Buradan hareket ettirdiği takdirde işte blockchain'in en önemli noktası bu. Buradan yedi yüz bin adeti transfer etti mi parça parça diğer yani şeylere, borsalara. Bu mesela direkt Paribu'nun, Binance'in borsalarını size nasıl anlattıydım adreslerini. Buradaki adresler Paribu, Binance adresleri. Buradan transfer buraya gerçekleşiyor. Burada satışlar yapılıyor. İşte her gün fan token yatırımcısı bu ağdaki transferleri kontrol ederek yapmış oldukları takımdaki yatırımları takımın başarısına göre yükselip düşeceğini hep beraber izleyeceğiz. Fan tokenler Bitcoin'in boğası ayısından çok fazla etkilenmeden takımın başarısına odaklı, transferlerine odaklı ve e, C H Z'nin C E O'sunun işte piyasadaki dolaşımdaki arzı arttırması ve azaltmasıyla hareket eden bir token. Buna göre bu ağı herkesin bilmesi, öğrenmesi gerekiyor. Çok basit, bunları bir iki tıklamayla öğrenebilirsiniz. Beni buraya kadar dinleyen herkese teşekkür ederim. Üstüne basa basa söylüyorum. Burada anlatmış olduğum hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Çünkü burada anlatmış olduğum şeyler çok önemli bilgiler. Yani bu bilgilere dayanarak işte yatırım kararı almayın. Her zaman araştırmanızı kendiniz yapın. kırk kere düşünün, bir kere yatırım yapın ve yapmış olduğunuz yatırımda da her zaman sabırlı olabilecekseniz ve uzun vade bekleyebilecekseniz bu yatırımları yapın. Çünkü uzun vadeden benim kastım işte altı ay ile otuz altı ay arasında. Yani fan token yatırımı en kötü altı aylık beklemeniz gerekmektedir. Çünkü takım başarıya gidecekse, birinci ve ikinci olacaksa, Şampiyonlar Ligi'nde işte finallere kalacaksa mutlak mutlak beş altı x yapıyor. Geçen sene gibi olmayacak. Bu sene daha hareketli geçeceğine inanıyorum. Bu benim kendi düşüncem. Videomu beğenip arkadaşlarınızla paylaşırsanız da sevinirim. Buraya kadar dinleyen herkese çok çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.